Ordinary. Ulan beşinci kere geçiyorum burada. Ne beşi? Dokuzuncu kere geçiyorum bugün burada. Beş tur demek dokuz kere demek. Bir de bunun dönüşü var.
Evet tabii.
Dönüşe garanti veremem. Tırmanışı bir Tree Hill kısmı var. Armutalan mezarlığının oraya doğru çıkabilirim. Hem tempo veririm hem biraz tırmanış alırım. Çok az ama. Zaten ben de diyordum niye Fransızca şarkı çalmıyor ki? <laughs> Son on beş dakikadır. Gene Fransızca. Qu'est-ce que tu? Qu'est-ce que tu? Eski özü, keski ötü. Keski ötü. Ah be rahmetli Ferhan Şensoy olaydı. Fransızcası da var. Qu'est-ce que tu? Qu'est-ce que tu? Ay mister. Si c'est vous. Perfecto. Perfecto. Allah Allah. Çayı içtim. Aslında Turunç yokuşu beni çağırıyor şu an. Yalan değil. İndim çıktım. Yüzü geçerim. Tırmanışı da ne yaparım? beş yüze tamamlarım.
Kulağa hoş geliyor. Turunç Yokuşu'nun başına gideyim. Aa, muzum var. Yes. Bakayım var mı muzum? Oho, muzum var. Hey. Bak bunu sevdim. Şimdi bir tane hurma atayım. İçmeler yokuşunun, içmenin sonunda Turunç Yokuşu'nun başında çıkacak olursam orada da şey atarım. Muzu atarım. Yani yuvarlarım, yerim. O manada. Arkadaş ne zormuş buradan hurma çıkarmak. Yeleğin cebinden kolay çıkmıyormuş. Oh. Bildiğin Barbie. <laughs> Geceyi bu kadın için yapıyorlar. Düştü. Çekirdekim düştü. What you want? Simple touch. I feel it coming. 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 Cacık şarkılar bunlar ya. Hafta başlangıcında daha güzel şarkılar çalabilir yani radyo. Bak iki saniye, bak iki saniye. <laughs> Bir buçuk saniye denize bakayım dedim. Kedi çıktı önüme. Karabaş. Bir karabaş da burada. Bir buçuk saniye değil ya, yarım saniye. <laughs> Abartayım biraz.
Coming. I feel it coming. I feel it coming. I feel it coming. Vay. Vay. Vay.
Саша там говорит.
E- Asian'lı dayılarım var. Nereden geldi bunlar? Niye bu mevsim geldi? Ha, orada ta- tatil lan. Milli bayram muhabbeti var.
Merhaba herkese.
Siz ne yapıyorsunuz siz? I feel it coming. Hadi güzel bir şarkı çıksın artık ya. D B S. Serious. Dangerous. Mysterious. Kafiyeli galiba lan bu şarkı. Sıktı ama bu şarkılarda ya. Vallahi ya. Joy F M'de üç saatten dört saatten fazla dinlenmiyormuş. <laughs> Buradan bunu anladık. Nuriciğim, where are you? Nuri yok. Maybe going to eat. Mabadım hafiften ağrımaya başladı. <laughs> Otur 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 götürsele de. Ayağa kalkayım da şöyle bir rahat etsin. Ya açık kalmış ya bu. Avarel avarel geziyoruz. Vay vay. Reach me back. Why, why, why?
Nasıl çıktı o ya oradan? <laughs> Koşuyor bu da, hala koşuyor. Mevsim değişti, ben hala sürüyorum. <laughs> Of. Ama en sevdiğim sürüş zamanı bu zaman. Söylemiş miydim bilmiyorum. Çünkü sabahları gün doğarken sürüşe çıkamadığım için gün batımı sürmek güzel oluyor. Neden? Gündüzden geceye bağlıyorsun. Bugün de kısmen, kısmen o olacak. O kadar sürer mi? Zannetmiyorum. Bilmiyorum. I don't know. Vay vay vay. Gene mi biri arıyor beni? Vallahi biri arıyor. Hadi bakalım hayırlısı. Efendim? Buyurunuz.
Really deep.
Hamza, Hamza. Bildim, bildim. Bildim, bildim. Evet, evet. Buyurun Hamza Bey. Tamam. Süper. Harika, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Olur. Olur, olur, tamam. Teşekkürler, sağ olun. Görüşmek üzere. İyi, ortalama saat başına bir aramam geliyor. <laughs> Of. Of. Niye durdum ben ya? Kafa güzelleşti artık. Kaçıncı kilometre? sekseninci kilometrede kafa güzelleşiyor. Kafa yapıyor. Beşinci saatte kafa yapıyor bisiklet. <laughs> Ama yağmur var ya böyle deli leşet yağmıyor ya, acayip güzel oluyor. Tatlı tatlı, usul usul, sakin sakin. Çisem çisem.
Sadece mi?
Hah, bir bu eksikti zaten Rusça şarkı. Bir bunu dinlemediydim. Bunu da dinledim, tam oldu. Hay Allah'ım yarabbim. Americano. İşte yol verin bana. Bana yol verin. Ben bu videoları yükleyene kadar iki üç gün geçer herhalde. Of. Vari vari yok. Turuncu yokuşu çok riskli. Yağmur yersem orada sıçan oldum, sıçan. Evsiz kediler gibi oldum. Vay, ne sürdüm ben bugün? <laughs> Baby blue, so sexy, so true. Baby blue, baby blue, so true. Sevmiyorum buradan geçmeyi ama.
Orada kırmızı taşlar çünkü bellenmiş. Kızım senin anan baban nerede? Muhtemelen anan arkada. Baby blue, so sexy, so baby blue, baby blue, so sexy, so you baby blue. Ben büyük aynı kolda mıyım? Bilmiyorum. Büyükteyim galiba. Galiba. I don't know. Havlular geçiyor. Ne oldu? Saunadan mı çıktınız? <laughs> Kaçma efekti veriyor. Avarel. Bakıyor bir de. Yaz kış yürüyor. Helal olsun valla. Lan pis pisi. Şükür bitiyor. Tamam Melis Hanım. Hadi siz bitirin. Bir başkası gelsin program yapmaya. Burası ne yolu? Burası ne yolu? <laughs> Burası ne yolu? <laughs> Bravo. Uhu. Bir şeyler oldu ama anlamadım. Şu an motor becerilerini kullanıyorum. Otomatiğe bağladım bisikleti. Otomatik pilotta gidiyor. Ya. Ne güzel koşuyorlar öyle. Fıttır fıttır fıttır. Uhu. Abi bir tane daha. Joy F M. Şimdi dört kilometre eksiğim vardı. Şu an seksen dörtteyim. beş de ona. Nereleri gezeceğim lan ben? Ne diyor acaba?
Kulaklık gene kulağıma bir şeyler fısıldadı. Aralıksız dinliyorsun, sağlıklı değil gibi bir şeyler mi söylüyor acaba? At the moment falan bir şeyler bir şeyler. üç nokta yedide girdim buraya. Kafasını çizmişler sanki. <laughs> Of. Tamam. Anyway. Pedalı kilitleyemedim. Hala da kilitleyemedim. <laughs> Hmm, burayı yamamışlar. Ne yapıyorsun sen? Antalya. Işıklarımızı yakalım ya. Sürüş boyu yakmadık zaten. Yer yer yama yapmışlar gene buraya.
Morasasi. Bir kilometre. Dön iki. İyi. iki üç kilometre eksiğim kalacak. İçme için turlasam o eksik de kalmaz. Dur bakalım. Vay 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 vay. Yağmur yağıyor oralara belli. Belli belli. Oy oy. Vay, bu ne lan? Çukur var lan orada. Kolum girer benim o çukura. O çukura giren eşsiz bir deneyim yaşayabilir.
Burada sollayan biri olsa kafa kafaya gelirsin ha. Çok sakat o viraj. Daha önce hiç öyle okumamıştım o virajı. Çift taraflı sakat o viraj. Maşallah, maşallah. Hala kayıtta. İyi, pil bitmedi. Durum çok, şundan vazgeçeyim ya. Paralamayayım kendimi. <laughs> iki nokta iki kilometre cebe koydum bunu. Artı olarak. Biz